Karabük'ten herkese merhaba. Bakın yeni bir patik ördük. Efendim sizin sayfanızda bebek patiği yok diyenlere artık böyle ara ara bebek patikleri öreceğim. Şöyle bakalım, bakın ne kadar tatlı. Yeni doğan, yani 3-6 aya kadar giyebilir diye düşünüyorum. Bu şekilde bir bebek patiği, çok da sevimli. Şöyle ay, ayaklarına benim bir bebek patik mankenim olmadığı için, ayak mankenim olmadığı için böyle sundum size. Şimdi 50 ilmek atayım şişime. 50 ilmek atayım. Sonra da patiğimizi başlayalım. Ben nasıl yapıyorum ilmek atarken? Şöyle tutuyorum, şöyle tutuyorum. Bakın şuradan, bakın baş parmağımın yanından gelen şu şöyle alıyorum ve bunu alıyorum ve çektim. Baş parmağımla da sıkıştırıyorum. Tekrar şöyle aldım. Öbürünü içinden aldım ve baş parmağımla sıkıştırdım. Bu şekilde. Böyle 50 ilmek atayım, geleyim. 50 ilmek. 50 ilmek attım. Bakın şimdi bu taraf benim örgümün ters yüzü. İp burada ya. Bu ipim burada olduğu için, bakın bu ipim burada olduğu için bu taraf örgümün ters yüzü. Şimdi buradaki haraşoları öreceğim. Şu haraşoyu öreceğim. Ben haraşoyu şöyle alıyorum hep önden. Birinci ilmeğimi bu sırada örüyorum. Bu sırada ilk sıra olduğu için örüyorum. Ve bütün ilmeklerimi bu şekilde ters örgü olarak gidiyorum. Haroşa yapacağım. Siz isterseniz düzden yapabilirsiniz. Haroşa, ben böyle haroşa yapıyorum. Tabi bazen öbür türlü de yapıyorum ama böyle yapıyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Mümkün olduğu kadar video yüklemeye çalışıyorum. Evet. Ama daha saatlerimi dolduramadım. Çok önemli değil. Ben sizlerle olmayı seviyorum çünkü. Sizlerle birlikte ve sizlere bir şey gösterebilmeyi, bildiklerimi paylaşmayı seviyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde gideyim. Örgümün tersinden şöyle bir sıra geldim. Bakın görüntü bu. Şimdi ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzündeyim. Buradan da yine bütün ilmeklerimi böyle ters örerek haroşa yapıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak haroşa yapıyorum. Burası örgümün ön yüzü.
Burayı da sıramın sonuna kadar geleyim. Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Yine bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi yine ters olarak sıranın sonuna kadar öreceğim. Bakın ben haroşayı böyle yapıyorum. Şişimi buradan takıyorum. İpimi böyle atıyorum. Böyle yapıyorum. Ben parmağımda ördüğüm için tabii herkesin örüş şekli değişik. Keşke ben hepsini yapabilseydim. Ama hepsini yapamıyorum. Denemedim. Sıramın sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Bakın haroşalarımın dişleri belli olmaya başladı. Şimdi ön yüzdeyim. Örgümün ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi yine bu şekilde ters olarak örüyorum. Şimdi tarif edeyim ben. Bakın haroşalarımın dişleri belli olmaya başladı. Bir diş, iki diş haroşa. Bu ön yüzde burayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ön yüzde 7 diş haroşa olana kadar bu ön yüzde örgümün önünde 7 diş haroşa olana kadar öreceğim. Ben şimdi ön yüzden 7 diş haroşa olana kadar öreyim ve geleyim. Bakın şimdi bu minik patiğimizin şöyle tabanını ördük. Tabanını ördük. Ben sayıların bu arayı da ayırdım. Buraya düz yapacağım ya, şu düzü. Şurayı da ayırdım. Orası 12 ilmek olacak. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ilmek. Evet. Şimdi artık çok küçük bir ipten yapabiliyorsunuz bu patiği. Böyle artan böyle ufacık bir ipten. Eğer ipiniz yetmiyor gibi ise iki sıra renk koyuverirsiniz. Zaten öyle renklerini de öreriz. İnşallah bunları modelleştiririz. Şimdi benim burada 19 ilmeğim var. Bakın 19 ilmek burada. 19 ilmek burada. 12 ilmek de ortada var. Buradan birinci ilmeğimi örmeden alıyorum ve şu 19 ilmeğimi örüyorum önce. Burada başlarken bir püfü, bir de ortadaki şu düz yerin, bu düz yerin bir biterken püfü, bir de başlarken bir püf noktası var.
Bu şekilde 19 ilmeğimi örüyorum. Bu en kullanışlı bebek patiklerinden biri. Bu model en kullanışlıları. Benim elimde ilk elime şöyle iplerin içine elimi attığımda bu gelmişti. İpim bebe ipi ve 3,5 numara şişim var benim. 3,5 numara şiş. Şimdi burayı tekrar şunu çıkarayım. Bakın düze geçiyorum. Şimdi 19 tane ördüm ters. Şimdi ipimi arkaya geçiriyorum ve düzlerimi örüyorum. 11 tane düz öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Niçin 11 tane ördüm? Benim bu ortadaki buradaki ilmeklerim, bu düz ilmeklerim 12 tane. Niçin 11 tane ördüm? Çünkü işaretimi çıkarayım. Çünkü 12 ile bu arkadaki ilmeği 19'un bir tanesini birlikte alacağım. Bakın 12. ilmeğimi kenardakilerden biriyle alacağım. Şöyle. Böylece bu kenarda 18 kaldı. 18 ilmek kaldı. Şimdi dönüyorum. Hemen çeviriyorum. Kısa şiş kullanamadığım için. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ters örüyorum burayı. 8, 9, 10, 11, 11 tane ördüm. 12 ile bu kenardaki ilmekten bir tanesini, ikisini birlikte bu şekilde alıyorum. Ve hemen çeviriyorum. Hemen çevirdim. Şimdi birinci ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar 12 ilmeğimi, 11 ilmeğimi öreceğim. 12'yi de kenardakiyle birlikte alacağım. Artık orası çok belli, kestiğimiz yerler, kenardan aldığımız yerler. Bu şekilde bakın 12. ilmekle şu kenardaki ilmeği birlikte alıyorum. Şöyle.
Ve arkaya çeviriyorum. Örgümün arkasında birinci ilmeği örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve yanındaki ilmek. İkisini beraber. Şimdi ön yüzdeyim. Yine örmeden alıyorum birinci ilmeğimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve ikisini beraber alıyorum. 12. Bakın böyle patik formu olmaya başladı. Bu kenarda 19 ilmeğim vardı ya, şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ilmeğim kalmış bakın. Orada 12 ilmek kalana kadar kesmelerimi yapacağım. Arkaya geçtim. Şöyle birinci ilmeği örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ile yandakini alıyorum. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Yine birinci ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5. Çok küçük artan iplerle. Hatta böyle işte renk renk artmıştır. Çizgili yaparsınız. Çizgi koyarak yaparsınız. Biz belki tekrar böyle ileride böyle süslü patikler yapabiliriz. Arkadayım. Hiç örgü bilmeyenler bile bu patiği yapabilirler. Hemen kendi bebeklerinize patikleri yapabilirsiniz. Çok kullanışlı bir patik modeli. Şöyle bakın, saymadan da kestiğiniz yer belli. Önde kalanla şu yanda kalan ilmekleri ikisini beraber alıyorsunuz ve kesiyorsunuz. Ben şurayı 12 kalana kadar Hemen şöyle geleyim. Çok tatlı da bir görüntü oldu. Bakın şöyle patiğimizde geldim. 12 ile yanındakini birlikte alayım. Burada kaç kalmış? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 kalmış. Neyse. 12 kalana kadar yapalım sizle beraber. Arkayı çevirdim. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar arkayı ters örüyorum. Patiğimin ön kısmı bu. Arkayı ters örüyorum ve 12 ile yanındaki ilmeği birlikte alıyorum. Ön yüzdeyim. Birinci ilmeği örmeden alıyorum. Niçin bunu burayı bitirene kadar yapayım istedim. Yoksa örüp geleyim derdim. Belki yeni başlayanlar var. Sadece ilmek atmayı bilenler var. O yüzden birlikte örelim istedim. İki taneyi 12 ile yanındakini birlikte alıyorum. Hemen arkayı çeviriyorum. Birinci ilmek örmeden ve şöyle 12'yi yanındakiyle alacağım. Geldim. 12. ile yanındakini şunu birlikte alıyorum. Bu şekilde. Hemen dönüyorum. Birinciyi örmeden 2, 3, 4, 5. Bu galiba son kesmem. 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 ile yanındakini bir alıyorum. Şimdi şurada kalanı sayayım bakalım kaç kalmış. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Evet, burada son kesmemdi. Şimdi geleceğim, buradakini keseceğim. Şöyle arkadan da 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ile yanındakini 1 alıyorum ve örgümün ön yüzüne dönüyorum. Şimdi bakın. Burada 12 ilmek kaldı.
Bu kenarda 12 ilmek kaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ortada düz olarak ayırdığım yer 12 ilmek. Bu kenarda da 2, 4, 6, 8, 10, 12 ilmek kaldı. Şimdi buradan ileriye gideceğim. Bakın neden? Buraya da dikkat edin. Bu tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 haroşa oldu. Çünkü burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diş haroşa kaldı. O yüzden bu tarafa geçmeden, bu da bir püf noktasıdır. Şimdi direkt karşıya geçeceğim. Karşıya da nasıl geçeceğim? Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinciyi örüyorum. İlmeklerimi şuradaki 12'yi bitiriyorum. İpimi öne geçirdim çünkü burası haroşa. Şurayı evet haroşa olarak sıramın sonuna kadar geliyorum. Burası örgümün ön yüzü. Patiğimin ön yüzü. Sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi örgümün arkasındayım. Evet, bakın örgümün arkasındayım. Bütün sırayı ters olarak örüyorum. Buradan sonrası yine haroşa olarak devam edecek artık. Bütün sırayı ters olarak örüyorum. Ters olarak gideyim. Şimdi ön yüzdeyim. Yine bütün sırayı ters olarak gidiyorum. Haroşa yapıyorum. Artık yine burası artık 36 ilmek oldu. Şişimde 36 ilmek var. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Buradaki düz örgünün üzeri de ters olacak. İlmeklerimin tamamını şöyle ters örgü olarak örüyorum. Bakın sıramın sonuna geliyorum. Arka sıradan da ters geleceğim.
Şöyle geldim, ilmeklerimi bitirdim. Bir diş haroşam oldu. Hemen çevirdim ve arka sıradan da bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi sıranın sonuna kadar ters olarak öreceğim. Örgümün ön yüzünde yine bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Bütün ilmekleri bu şekilde ters olarak örüyorum. Bu sırayı ters bitireceğim. Arka sıradan da ters geleceğim. Sonra da buradayım. Bakın şimdi iki diş haroşa oldu bu düzün üzerinde. Şurada iki diş haroşa oldu. Şimdi şu bağcığın geçme yerini yapacağım. En sevdiğim yeri. İki tane örüyorum. İki tane örüyorum. Bir tane artıyorum. Bakın ipimin üzerine doladım. İkisini bir alıyorum ilmeklerimi. Şöyle ikisini bir alıyorum. Tekrar doluyorum. İkisini bir. Doladım. İkisini bir. Bunlar böyle kordon geçirmek için delikler olacak. Kordon yerini örüyorum. Bakın doladım. İkisini bir. Doladım. İkisi bir. Çok güzel hediye yapabilirsiniz bunları. Hemen böyle bir patik, bir yelek, bir doğum hediyesi, bir bebek hediyesi bir şey olabilir. Çok yakınmışsa yeleğin yakasına da bir altın takarsınız. Tamam. Bütün bebişler iyi günlerde giysinler. Doladık. Evet. Bakın. Şimdi burada iki tane ördüm, bir tane artmıştım. En sona gelince artık artmıyorum. Kestim ve sondaki iki ilmeğimi de ördüm. Şimdi arkayı çeviriyorum hemen. Arka tarafta da yine bütün ilmeklerimi hepsini ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi şöyle ters örüyorum. Bakın artırdıklarımı da örüyorum. Ve orada da benim kordon geçirmek için delikler, bakın kordon geçirmek için olan deliklerim oluşmakta.
Sıramın sonuna kadar bu şekilde geleceğim ve sonra üzerine tarif edeceğim. Şimdi bu delikleri yaptık. Bakın ben tekrar haroşa olarak kaç diş yapacağımızı söyleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diş. 7 diş haroşa öreceğiz bundan sonra. Bu ön yüzünde yine şöyle 7 diş haroşa olana kadar öreceğim. Ve ben ondan sonra keserken sizlerle birlikte olacağım. 7 diş haroşa öreceğiz şimdi. Şurayı. 7 diş haroşa. Evet bakın son sıraya geldim. Şu şeyden sonra, deliklerden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diş haroşa ördüm. Şimdi artık kesiyorum. Nasıl kesiyorduk? Bunda ben böyle kestim. 2 ilmeği bir alıyorum. 2 ilmeği 1'e düşürüyorum şöyle ve sonra bunu buraya takıyorum. Sonra 2 ilmeği yeniden birlikte alıyorum. Tekrar bakın geri takıyorum. 2 ilmeği birlikte alıyorum. Geri takıyorum. 2 ilmeği birlikte. Geri takıyorum. 2 ilmek birlikte. Şöyle sıramın sonuna kadar keserek gideyim. Bu kesme işlemi. Burası böyle oluyor. Bakın şimdi bu ilmeği bu şişe takıyorum. Taktım. Sonra ikisini beraber böyle alıyorum ve çekiyorum. Sıramın sonuna bu şekilde geleyim. İşte kestik. Bitirdik yani. Bitirdik. Şimdi şöyle birazcık ipimizi dikmek için keselim. Şuraya da bir zincir çekip şöyle çektik, kapattık. Bakın ne güzel oldu. Evet. İğnemize taktık. Bu kısmı, bu arkayı haroşalarla yüzünden dikeceğim. Alta gelince çevireceğim. Çok da tatlı bir şey oldu. Bakın şimdi şu ucu şöyle tutturayım.
Sırasına gelen, aynı sıraya gelen haroşayı bakın şuradan içinden alıyorum. Sonra karşıkinden de geçiriyorum. Burası örgümün yüzü, ön tarafı, yüz tarafı yani. Şuradan hemen karşısına gelen şöyle çekiyorum. Bu taraftan ve bu taraftan. Kamerada gösterebiliyor muyum? Evet. Bu taraftan ve hemen karşısına gelen. Bakın bu şekilde dikilip gidiyor. Aşağıya kadar ben bunu o şekilde dikeyim ve geleyim. Şöyle ve şöyle. Sırayı şurayı bitireyim, geliyorum. Bakın patiğimin arkasını diktim. Şimdi şöyle çeviriyorum patiğimi. İç tarafından altını dikeceğim. Bu ipi de çektiririm. Böyle tutuyorum ve normal bir dikiş olarak şöyle altını dikiyorum. Biraz ileri, sonra bir diş geri. Evet, ben şimdi bunu buraya kadar bir dikeyim. Şimdi şöyle ipimi şöyle kaydırayım. Şöyle ipimi kaydırayım ve ipimi keseyim. Bu ipi de burada gizleyeyim ve geleyim. İşte bu kadar. Böyle çok tatlı bir patiğimiz oldu. Şimdi şu kordonumu tam ortadan 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman şuradan geçiriyorum.
Bakın kordonu şöyle deliklerden geçireceğiz. Bir aşağıdan, bir yukarıdan bu şekilde geçireceğiz. Ben onu geçireyim. Evet, bakın kordonunu geçirdim. Şöyle çok tatlı bir patik oldu. Hemen şöyle ucunu kesiyorum. Diğer tarafa da o yükseklikte hemen hemen bir düğüm atıyorum. Buraya istediğimizi yapabiliriz. İsterseniz çiçek yapın, isterseniz pompon yapın, isterseniz böyle benim gibi hemen şöyle pratik ucunu da keselim, ayıralım. İşte bu. Şu kadar. Şimdi bağlayalım. Cici bir 4-5 aya kadar giyeceği bir patiği oldu bebeğimizin. Şunu da bağlayalım. İstediğiniz renklerle renklendirebilirsiniz. İstediğiniz süsler yapabilirsiniz. Fakat bu en kolay, en pratik, en rahat patiklerden <laughs> birisi. İşte bu kadar. Bakın çok da tatlı oldu, çok da sevimli oldu. Hadi bakalım. Şimdilik bu kadar olsun. Başka patiklerde yine sizlerle buluşalım.